K Y K yurdunda kalan öğrenciler sokağa döküldü, isyan etti.
Bir aydır yok, bir ay oldu, bir ay. Bornozla duşta kaldık.
Kişisel ihtiyaçlarını karşılayamayan mağdur öğrenciler yurt önünde eylem yaparak belediyeye tepki gösterdi. Edirne'de günlerdir yaşanan su kesintileri sonrası bazı mahallelere kademeli olarak su verilmeye başlandı. Ancak yetersiz kaldı. Su sıkıntısı Sultan Çelebi K Y K yurdunda kalan öğrencilerin tepkisine yol açtı. Yaklaşık iki bin öğrencinin kaldığı yurtta öğrenciler eylem başlattı. Yurt önünde toplanan öğrenciler slogan attı.
Arkadaşlar şu an tankerlerle su gelmeye başladı.
Öğrenciler eylemin ardından yurtlarına döndü.